İstanbul'un Beyoğlu sokaklarında, eski bir apartmanın bodrum katında küçük bir kitapçı dükkanı vardı. Bu dükkan, Elif'in dünyasıydı. yirmi beş yaşında, uzun siyah saçlı, kahverengi gözlü, mütevazı bir genç kızdı Elif. Üniversiteyi yarıda bırakmış, annesinin ölümünden sonra babasıyla yaşamaya başlamıştı. Baba, eski bir matbaacıydı. Şimdi emekli, hasta. Elif, kitapları satarak, tozlu rafları temizleyerek geçiniyordu. "Kitaplar en iyi arkadaşım," derdi gülümseyerek müşterilere. Bir sonbahar akşamı, dükkana yakışıklı bir adam girdi. Adı Kaan'dı. otuz yaşında, keskin bakışlı, pahalı takım elbiseli, İstanbul'un en büyük yayın evlerinden birinin sahibiydi. Kaan, nadir bir kitap arıyordu. Osmanlı'dan kalan eski bir şiir mecmuası. Elif, raflarda aradı, buldu. Eller değdiğinde, ikisi de duraksadı. Kaan'ın gözleri Elif'in yüzünde kaldı. "Teşekkür ederim, hanımefendi," dedi yumuşak bir sesle. Elif utandı. "Rica ederim beyefendi." Günler geçti. Kaan, sık sık gelmeye başladı. Bahane, başka kitaplar arıyorum. Ama gözleri Elif'teydi. Sohbetler uzadı. Elif, şiir okurdu. Nazım Hikmet'ten dizeler. Kaan dinlerdi. "Senin sesin şiiri canlandırıyor." Elif, onun zengin dünyasını merak etti. "Siz hep böyle mi yaşadınız?" Kaan, "Hayır, ben de zor günler gördüm. Ama şimdi iş var, aile var." Ama farklı dünyalardı. Kaan'ın ailesi, eski bir Osmanlı beyefendisi soyundan geliyordu. Babası, büyük bir holding sahibiydi. Annesi, sosyeteden. Elif ise fakir bir semtten, küçük bir kitapçıdan. İlk anlaşmazlık, Kaan, Elif'i bir akşam yemeğine davet etti. Elif sade elbise giydi. Ama restoranda herkes bakış attı. Garson, "Bu hanım kim?" Kaan öfkelendi. "Arkadaşım." Elif utandı. "Ben buraya ait değilim." Aşk büyüdü. Gizli buluşmalar, Galata Kulesi'nde yürüyüşler. Kaan, "Seni seviyorum, Elif. Evlenelim." Elif, "Ama ailelerin, benim dünyam küçük, seninki büyük." Kaan, "Aşk dünyaları birleştirir." Elif tereddüt etti. "Babam hasta, ben onu bırakamam." Kaan'ın babası Halit Bey, oğlunun değişimini fark etti. "Kaan, nişanlanman lazım. Zengin bir aileyle." Kaan, "Baba, kalbim Elif'te." Halit, "Olmaz. O fakir bir kız. Bizim seviyemizde biri olmalı." İkinci anlaşmazlık, Kaan, Elif'i şirket partisine götürdü. Elif, eski elbisesiyle geldi. Bir misafir. "Bu kim? Kitapçı mı?"
Elif ağladı, kaçtı. Kaan peşinden, onlar önemli değil. Elif, ama ben senin dünyana uymuyorum. Herkes bizi yargılayacak. O gece, Elif dükkanda yalnızken, eski bir kutu buldu. İçinde annesinin mektupları. Bir mektupta, kızım, baban Halit değil, ama bir sır var. Elif şok oldu. Annesi, gençliğinde Halit Bey'le aşk yaşamış ama sınıf farkı yüzünden ayrılmışlar. Elif, Halit Bey'in gayrimeşru kızı mıydı? Ama mektup devam ediyordu. Hayır, sen onun yeğenisin. Kız kardeşi benim annemdi. Elif korktu, söylemedi. Kaan, Elif'in üzgün olduğunu gördü. Ne oldu? Elif, hiç. Ama içten içe sır büyüyordu. Halit Bey, dedektif tuttu. Oğlumun ilgilendiği kızı araştır. Dedektif, Elif'in geçmişini buldu. Annesi, eski bir aile dostuydu. Halit, bu kız tanıdık. Bölümün sonu yaklaşıyordu. Kaan ve Elif, Boğaz'da buluştu. Kaan, seni seviyorum. Evlenelim. Elif, ama dünyalarımız farklı. Kaan, birleştiririz. O anda, Halit Bey onları gördü. Öfkeyle, bu olmaz. Elif kaçtı. Pauza için gerilim. Beş saniye. Elif, dükkanı kapatmaya karar verdi. Ama Kaan peşinden gitti. Lütfen kal. Elif, sırrım var. İstanbul'un yağmurlu gecesinde, Elif evde mektupları yeniden okudu. Gözyaşları aktı. Annem, Halit Bey'in kız kardeşiyle evlenmişti. Ben yeğeniyim. Ama aile sırrı var. Aslında, Halit Bey'in babası, Elif'in büyükannesine haksızlık yapmıştı. Servet bölünmüş, Elif'in ailesi fakir kalmıştı. Elif, Kaan'a her şeyi anlattı. Kaan şok oldu. Sen ailemden misin? Elif, yeğeninim. Ama bu aşkı değiştirmiyor. Kaan, hayır, değiştirmiyor. Seni daha çok seviyorum. Halit Bey, gerçeği öğrendi. Rengi attı. Kız kardeşim unutulmuştu. Annesi Fatma Hanım ağladı. Kızım, torunum burada. Aile içi savaş başladı. Halit, bu evlilik olmaz. Kan bağı var. Kaan, baba, yeğen. Kan bağı değil, aşk var. Üçüncü anlaşmazlık, aile toplantısı. Halit, o kız fakir yetişti. Bizim seviyemizde değil. Fatma, ama o benim torunum. Elif gözyaşlarıyla, ben sadece Elif'im. Suçum ne? Elif, kaçmayı düşündü. Belki Anadolu'ya döneyim. Kaan engelledi. Hayır. Sen buradasın, benimle.
Birlikte Boğaz'da yürüdüler. Elif, şimdi eşitiz ama kalbim aynı. Kaan, ben seni fakirken sevdim. Sır daha derindi. Elif'in annesi, Halit Bey'in kardeşiyle evlenmişti. Ama aile mirası gasp edilmişti. Halit, pişman oldu. Babam haksızlık yaptı. Şimdi düzeltelim. Avukat çağırdı. Elif'e miras hakkı verildi. Dördüncü dönemeç, Halit, hala karşıydı. Evlenirse holdingi vermem. Kaan, baba, para önemli değil. Elif, ben mirası istemiyorum. Sadece seni istiyorum. Elif, yeni hayatına alıştı. Kitapçıyı büyüttü. Kaan destekledi. Birlikte şiir okudular, gezdiler. Fatma Hanım, Elif'e sarıldı. Torunum, hoş geldin. Son anlaşmazlık, düğün hazırlıkları. Halit yumuşadı. Elif'in samimiyetini gördü. Belki haklısın oğlum. Düğün günü geldi. Beyoğlu'nda küçük bir kilise değil, geleneksel Türk düğünü. Bahçede, mehter marşıyla. Elif beyaz gelinlikle, Kaan smokinle. Halit gözyaşlarıyla, kızım, hoş geldin. Elif, teşekkür ederim amca. Son sürpriz. Elif'in babası, Halit'in eski ortağı, geldi. Kızım, seni büyüttüm. Elif sarıldı. Sen de babamsın. Herkes barıştı. Sonunda, Kaan ve Elif, Galata'da balkonda oturdu. Kaan, aşkımız sırları aydınlattı. Elif, ve dünyaları birleştirdi. Halit Bey, Allah razı olsun. Hikaye bitti, ders kaldı. Aşk, sırları çözer, kader, kalpleri birleştirir.